İyi, iyi. Uyu, uyu. İyi uyu. Önal, Önal. Uyumak, uyumak. Önemli, e, önemli. Önal, uyumak önemli. Kötü, kötü. Yatak, yatak. Alma. Kötü yatak alma. İyi, iyi. Yatak al. İyi uyu. İyi yatak al. İyi uyu. Öykünü, öykünü oku. Öykünü oku, uyu. Öykünü oku, uyu. İyi uyu. Önal, uyumak önemli. Kötü yatak alma. İyi yatak al, iyi uyu. Öykünü oku, uyu. İyi, iyi. Uyu, uyu. İyi uyu. Önal, Önal. Uyumak, uyumak. Önemli, e, önemli. Önal, uyumak önemli. Kötü, kötü. Yatak, yatak. Alma. Kötü yatak alma. İyi, iyi. Yatak al. İyi uyu. İyi yatak al. İyi uyu. Öykünü, öykünü oku. Öykünü oku, uyu. Öykünü oku, uyu. İyi uyu. Önal, uyumak önemli. Kötü yatak alma. İyi yatak al, iyi uyu. Öykünü oku, uyu. İyi, iyi. Uyu, uyu. İyi uyu. Önal, Önal. Uyumak, uyumak. Önemli, e, önemli. Önal, uyumak önemli. Kötü, kötü. Yatak, yatak. Alma. Kötü yatak alma. İyi, iyi. Yatak al. İyi uyu. İyi yatak al. İyi uyu.
Öykünü, öykünü oku. Öykünü oku, uyu. Öykünü oku, uyu. İyi uyu. Önal uyumak önemli. Kötü yatak alma. İyi yatak al, iyi uyu. Öykünü oku, uyu.